Bizler Bilir ailesinin dört ferdinin neden öldüğünü bilmiyoruz. Yaklaşık seksen gündür ilk gün neyi bilmiyor isek bugün de hala aynı şeyleri bilmiyoruz. sekseninci günün sonunda alandan topladığımız bilgiler ışığında kendi ulaştığımız analizler dışında hiçbir şeyi bilmiyoruz. Açıklamıyorlar. Aslan Apartmanı'nın neden devrildiğini, zemindeki çukura, obruğa hangi faktör veya faktörlerin neden olduğunu bilmiyoruz. seksen gün oldu. Geoteknik raporlar halen açıklanmadı ve dolayısıyla olayda dahil olanlar bir yana tehlikenin boyutunu dahi bilmiyoruz. Hatırlas-, hatırlarsanız e, bu mecliste olay akabinde, yani konuşabildiğimiz son mecliste yaptığımız gözlem ve analizlere dayalı kanaatimizi dile getirdiğimizde bir obruktan bahsetmiştik. Nerede gördünüz obruğu diye bir tepkiyle karşılaşmıştık. E, obruğu herhalde görüyorsunuz. Ben söyleyeyim, e, mübarek kandil günü Sayın Başkan'ın yüzüne bakarak söylüyorum. İlk günden beri tıpkı onun gibi ben de sahadaydım. Bizzat kendim e, binanın içinde yaptığım çalışmalar neticesinde telefonumda videoları mevcut. Biz onu görerek doğru yönlendirme çabası içerisine girmiştik. Evet, bu boyutta olduğunu bilemezdik. Yaklaşık altı sekiz metre civarında. Biz dört metre civarında olduğunu söyledik. Ama bizi muteber saymayalım. Şöyle düşünelim. Kentimizde bir deprem envanter çalışması yapıldı. Bunun için teşekkür ettik defalarca, yine ediyoruz. Bu çalışmayı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kentin muteber kurumlarından biri olarak gördüğü TMMOB unsurlarıyla, yani İnşaat Mühendisleri Odası'yla yaptı.
Orada obruk yok falan demedik. Biz o akşam orada siz de oraya baktık, birlikte baktık. Obruk yok diyen kim? Kim dedi obruk yok diye? Ben dedim mi?
Nereden gördünüz ilk gün obruğu?
Kim dedi kim?
Siz dediniz ki siz başkanım, e, başkanım yapmayın, cümlenizi söylüyorum.
Ya etme be kardeşim ya. Yahu yapma, Allah aşkına yapma ya.
Obruğu Fatma Başkan'a söylediniz, şahsıma değil. Siz obruğu ilk gün nereden gördünüz dediniz ama ben de bunu anlatmıştım. Kendi kayıtlarımda vardı. Ben sözünüzü kesmeyeyim.
Evet. Altında, altında binanın enkazı kalkmadan daha biz siz de orada gezerken binanın altında obruk var dediniz.
Ben devam.
Nereden gördüğünüzü sordum. Bu, bu doğal olarak soruldu. Sonrasında obruk yok diyen oldu mu? Orada obruk yok mu dedi biri. Bir inkar mı ettik obruğu?
Başkanım, e, son toplantıda kurduğunuz cümleye ithafen söylüyorum.
Mikrofon verin arkadaşımıza.
Şimdi yine söylüyorum. Bu konuda e, siz de bizi birçok şeyde e, itham ettiniz, şov yapıyor bile dediniz. Ama bakın, e, özür dilerim, şahsınıza söylemiyorum bunu.
Ne zaman, ne zaman?
Bir e, siyasi duruş böyle dedi, böyle açıklamalar yaptı diyelim ama e, bakın o altmış, e, özür buyurun.
Evet, evet. Çok özür dilerim, bir şey sorabilir miyim? Böyle hani sözü kesmeden dinleme benim tercihimdir ama neden olduğu henüz tam belli değil, değil mi? Tahminlerimiz var. Bir teknik adam olarak teknik ahlaka uygun bir cevap istiyorum sizden.
Evet. En başından beri söyleyeceğim.
Henüz daha ne olduğu belli değil.
En başından beri biz olağan şüpheli olarak metroyu gösterdik.
Olağan şüpheli değil mi? Şüpheli.
Bakın.
Bak bu bir, bir tek tek sakin gidelim.
Tamam. Çok yani daha sakin olamam diye düşünüyorum.
Şüpheli değil mi? Ha, ha, hayır hayır.
Mübarek gün şey yapmayacağız.
Tamam.
Yalnız
Adım adım gidelim. Manızda. Ancak siz de aslında teknik bir şey söylemediniz. Sorular sordunuz ve indiniz. Soruları kayıp olduğunu iddia ettiğiniz muhataplar defalarca cevapladı aslında. Ve ısrarla aynı şeyi söylemeye devam ediyorsunuz. Konunun muhatapları sahadan kaçtı. Konunun muhatapları sorulara cevap vermiyor demeye devam ediyorsunuz. Ben bu mikrofondan defalarca bu mecliste bu konuları ifade ettiğinizde cevapları verdim. Binaların hasarlı olmasıyla riskli olması birbirinden farklı şeydir dedim. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz aslında. Bir binada, o boşaltılan binalarda ve onların dışında metro hattı üzerinde olmayan binalarda da tarama yapıldı. Yaklaşık bin iki yüz küsür bina tarandı. Hiçbirinde hasar olmadığı kamuoyuyla da paylaşıldı. Hasar yok demek, o bina riskli demek, risksiz demek değil. Bir daha söylüyorum. Cevap vermedin, cevap vermedin, cevap vermedin diye günlerdir söylediğiniz, az önce yine tekrar ettiğiniz hususta ben defalarca cevap verdim. Ama yapmaya çalıştığınız şey cevap verilmiyor, cevap vermekten kaçılıyor, birileri korunuyor vesaire gibi algı yaratmaktan başka hiçbir şey değil.